Felaket bir adım arkamda.
Selamlar herkese, ben Kemal. Bugün orta koridorda Ryze oynuyoruz.
Onsuz bu boş savaşlara kafa yoracağına gelecek asıl savaşı düşünsün.
Karşımda Katarina var. Katarina 885K'ydı. Sanıyorsam beyaz yani Katarina'yı biliyor. Çok fazla yaklaşmayacağım. Uzaktan şöyle bir minyonumu alayım ben. <clears throat> Eğer çok fazla açılırsa W atarım kafasına. Ne oluyor ya? <clears throat> W.
Açtığım her fersah başına bir rün bulsam şimdiye çoktan durmuştum.
Düz vuruş. Jhin AFK kaldı herhalde. Peki. Tamam geldi.
Bulduğum her rün ömrümüzü bir gün daha uzatıyor.
Oo. Elimizi açalım da. Hey. Yaptım onu. Katarina biraz daha. Ay. Bir dakika, kötü minyon yapıyorum. <clears throat> Benim şeyine.
Ah, medeniyette bağımı koparalı çok oluyor.
Ay, çok minyon kaçırdım ya.
En son ne zaman durup soluklandığımı hatırlamıyorum bile.
Böyle biraz yürütelim. Çok yanaşmayacağım. Gel bakayım. Çok hata yapıyor ya. 808. Tamam. Büyük minyonu kaçırmadık.
Asıl hikmet gücü zapt etmek.
Yani kulenin dibine de atlamazsın ya. İlk kanı aldırımın çok iyi. Katarina eşleşmesinde çok aşırı agresif şey olmayın.
Geçmişe saplanıp kalma.
Çünkü zaten genellikle Katarina oyuncuları ne bileyim tuşturla başlıyor.
İlerle. Tamam.
Tuşturla başlıyor demişim. Tuştur alıyorlar genellikle. Hasar da yani bizden yüksek. O yüzden biraz pasif şey duracağız.
Parşömenimi okuyacaklarmış. Canlarına susamışlar herhalde.
Late'de zaten alırız ya biz şeye Katarina'ya her türlü. Biraz itildi. Şöyle biraz şey dürteyim.
Güç en sağlam benliği bile değiştirir.
Oh. Ne yapıyor ya?
Yaklaşayım deme.
<laughs> Tuşturuna.
Güç deryasına bir damla daha.
Neyse. Işınlanı yok. Koridoru itip çıkacağım ben.
Ah.
Dehşet köşe başında bizi bekliyor.
Ne yapıyor bu ya?
Büyücü işlerimi halledip döneceğim.
Neyse. Olmadığı hayalet. Bu. Deriz. Ben asırlık. Baş melek gidelim ya. Baş melek iyi olur.
Umarım faydası olur.
Yapalım. Kayıp. Tamam.
Dükkancının çenesi de amma düşükmüş.
Gidelim koridorumuza. Bu arada kanalda henüz gelişmekte bir kanal olduğu için destek gösterirseniz sevinirim. Verilecek video üzerine büyük bir kısmı abone olma. O yüzden bir iki saniyenizi ayırıp videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. İyi seyirler. Kayıp cildim var şimdi. Yeteneklerle artık daha rahat farm yapabileceğim.
İşte. Dal. Lak lak edecek vakit yok.
Öf.
Gözümle gördüğümü büyümle yenebilirim.
Yukarı mı gidiyor? Oo, bak bak. Ben de geldim de.
Ayak altında dolaşma, başka insan istemem. Mühürle.
Tamam.
Bir totem 10 kılıca bedeldir.
Çıktı şey. Şeyde Zinzeo'da ejderi almış. Koridor ortada kaldı zaten. Ben çok kötü farm yaptım.
Kimseye güvenme. Hele güç peşinde koşanlara hiç.
Elim sınık değil ya. Kaç gündür oyun girmedim zaten.
Ne?
Herhangi bir şey olabilir diye koridoru iteyim ben şöyle.
Hepsini bulduğum vakit solup gideceğim.
Çok açılmayacağım. Zinzo çünkü ejder almıştı en son. Güzel. Riven'ımız Sion'u kesti.
Hikayemi dinlemeye ömrün yetmez.
Koridoru itip belki de aşağı oynasam güzel olur diyorum da.
Bu rünlere bakmak sizin gibilerin harcı değil.
Çok iyi. Ah şey öldü. Ah be.
Bu ne ilk ne son. Şak. Hapset.
Tamam. İtip çıkın. Ya öldü öldü. O da öldü, o da öldü.
Alamayacaklar.
Güzel. Zor geldi bana.
Şükürler olsun. Yer yerinden oynamamış.
Heh. Burada görüş yok.
Kimse bu vazifeye layık değil. Ben bile.
Plate alayım bir tane. Katarina geldi zaten.
Benim gördüklerimi onlar idrak dahi edemez.
Aşağıya doğru baksam. Var. Tekmede.
Hedef.
Git sen bana koridor ya.
Bir anlık gaflet her şeyin sonunu getirebilir.
Üzerine doğru oynayayım, belki gelir.
Geri. Ateşle oynuyorsun.
Zinzo'yu görmüyorum. Çok açılmayacağım.
Senin vaden daha dolmadı.
Ne oluyor ya? <laughs> Kalista konuştu.
Ömrünün her günü için şükretmeyi bil.
Aşağı tarafta hiç görüşümüz yok ya. Siz de dikkatli olun. Siz de dikkatli olun. Bu yok. Oh! Burada.
İşte. Sıcacık bir yemek, çıtırdayan bir ateş. Bir gün.
Gel.
Kaçamazsın. Tez ama ihtiyatlı.
Tamam. Şuradaki hemen farmı temizleyip Zinzo'nun şeylerine gireyim, kamplarına.
Bu dünyanın kıymetini bil.
Ay. Üf.
Var mı kuşları? Kuşları da yokmuş ki.
Hakiki silah ilimdir.
Altınımız var. Oo.
Rünlerin çizdiği yolda ilerliyorum.
Böyle şuradan hayaleti basayım.
İşte. Dal! Çılgın kralların şefkati ahmaklıkla boy ölçüşüyor.
Ejder.
Şimdi buz gibi şıra ne iyi giderdi.
Buna belki gelsen keseriz ya.
Ben ölürsem parşömen yok edilmeli. Mühürle.
Tamam. Güzel. Ejder sen şey yap, ben de
Beyhude bir ölüm daha. Yakala.
base atayım. Ay.
Hiç şüphen olmasın.
2000'e yakın altın var üzerimde.
Daha da güçlü döneceğim.
Oh. Bu şeyde. Kurtçuklara girmiş.
Ne hala bir yük daha.
Lan Rabadon'un şeylerini çıkalım ya.
Geçmişten ders alınmayınca ben devreye giriyorum.
Tarafım da gitti. Neyse.
Sırtımda ne mi var? Seni hiç ilgilendirmez. Heh. Fırla. Tek dünyanın yükünü taşıdığım günler dün gibi aklımda.
Tarafım yok şu anlık.
Atlarsa ölürüm.
Büyü felaketimiz olabilir, kurtarıcımız da.
Orada bir yerde mi acaba?
Takımından biri katledildi.
Orada.
Tamam.
Of, bırak sal ya.
Bazı suları bulandırmamak gerek. Hazırlan. Hedef. Bu fanilere
Bunu ya.
ben savaşıyorum.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti. Durdurulamıyor.
Hop.
Bütün bunların biteceği günü hasretle bekliyorum.
Arkandayım.
Büyücüleri durdurak bilmez. Büyü rengarenk ışıltılardan ibaret sanma kızım.
Güzel. Gel yardım edeceğim.
İşte
Ve bir totem.
gölgelerde karanlık güçler gizli.
Ha, buradan şey var. Alamet de var.
Domino taşları gibi.
Alalım şu kuleyi ya.
Tam kesmeyebilirim ama pes etmeyeceğim. Mühürle.
Bench'i bitti. Kredi de alayım da ben. Almıyorsun.
Ben dünyayı kurtarmakla meşgulüm, millet çene çalmakla.
Aman vermiyor.
Oynarız ya.
Ha lütuf ha lanet. Ne farkı var ki?
Oh.
Tamam.
Alırız be. Vurun.
Dal. Sen kaybı hiç tatmamışsın.
Al şu ejderi. Al. Tamam.
Aldığımız dersleri düşünme vakti.
Şu şeyimi bitireyim de benjimi. Uzaktan yetenek yemeyeyim ya. Ben bota doğru ineyim ben.
Bir şey olursa ultiyle giderim.
Ne? Zapt et. Şak. Hızlı yol alır, hiç göze batmam.
Baron fight.
Hazırlan.
O, orada bir fight çıkacak.
Belki kurtulursun.
Takımından biri katledildi.
Yaşadıkları dünyanın sırlarını hiç bilmiyorlar.
Öldüm.
Rakip ikiledi. Bir rakibi katlettin.
Tamam. Burayı aldım ben.
Öyle bir ahmak daha. Açıl.
Güzel. Hayattayım. Sen aldın orayı ya.
Hedef. Bu dünyaya şekil veren ateşleri unutmuşlar.
Peki. Gerek kalmadı hiç. Bir
Kaçtığımı zannedersen nihayetinde gafil avlanırsın.
dakika, şuradaki şeyleri alayım ya ben, kuşları. Falan yok.
Yakaladım mı? Ürünlerimizi toplamak için bir fırsat. Hazırlığa devam.
Rabadon da bitiyor. Rabadon alsam direkt ya. Zhonya da çıkabilirim belki. Baron'a girdi.
Ben yalnız çalışırım. Ayak bağına lüzum yok. Gözüm üstünde.
Güzel. Çalmadık. Oynarız bence ya buraya. Bilmiyorum. O.
Açtığım her fersah başına bir rün bulsam şimdiye çoktan bulmuştum.
Peki Riven neler yapıyorsun ya? Reflam gitti.
İşte, işte.
<laughs> Zat coşkusunun şeyleri.
Bu yol hiç bitmez. Kargaşanın arasında bu kıymetini bilmeli.
Base atayım ben. Biraz hasara ihtiyacım var.
Bir rakip katledildi. Bir rakip katledildi.
Kesti dayana.
Bulduğum her rün ömrümüzü bir gün daha uzatıyor. Geri. Dağıl.
Ah, medeniyet bağımı koparalı çok oluyor.
Şuraya bir totem bırakayım. Onun zaten.
Takımından biri katledildi. Rakip ikiledi.
Bana doğru geliyordu.
En son ne zaman durup soluklandığımı hatırlamıyorum bile.
Gelmiyor peki.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Ejder çıkacak. O tarafta gördük. Sion ne yapıyor ya? King Sion falan oynuyor herhalde. <laughs>
Ürünlerde yazılı. Yenileceksin.
Destan yazdı.
Mühürle.
Ha, dikkat. Oha çok vurdu lan. Ne yapıyor ya? Bu tarafta.
Asıl hikmet gücü zapt etmek.
Katarina da bot tarafında. Bana.
Geçmişe saplanıp kal.
Ejder var.
İlerle.
Ejder gitti.
Parşömenimi okuyacaklarmış.
Şey girdi.
Canlarına susamışlar herhalde.
Destan yazdı. Seriye bağladı.
Hiç ders almıyorlar.
Bu tarafta yok. Tamam.
Güç en sağlam benliği bile değiştirir.
Riven tek başına yani. <laughs> Leon attı bizi.
Kuleyi yerle bir etti.
Leon 9 pardon.
Takımın bir inhibitörü havaya uçurdu.
Neyse oyun bitti. Tarafım var artı şey. Katarina atlarsa ölür zaten.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Sıra bizi bekliyor.
Destan yazdı. Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Şey. Oyun bitti bu kadar.
Destan yazdı.
<sighs> Honorumu ben Riven'a atacağım. Riven helal olsun yani. Ve Zümrüt 3 olduk. Güzel. Hasarımız 18. Tabi biraz hasarımız düşük kaldı ya. Rabadon'u bitirseydim daha fazla vurabilirdim. Ama Benji de gerekliydi ya. Şimdi uzaktan çok şey yetenek atıyorlar. Lux'ı falan var. Şey var. Katası falan. Neyse. İzlediğiniz için teşekkürler. Hepinize iyi günler dilerim. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Eğer video hoşunuza gittiyse videoyu beğenmeyi, Ryze ile ilgili içerikler hoşunuza gidiyorsa kanala abone olmayı ve açıklama linkinden Discord sunucumuza gelmeyi unutmayınız. Hepinize iyi günler dilerim.